Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere beşinci sınıflar Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersimizin ikinci ünitesi namaz konusunu işleyeceğiz. Sizler de yadep nokta info sitemize girerek beşinci sınıflarla ilgili din kültürü ve ahlak bilgisi slaytlarımızı tam ekran modunda açarak inceleyebilirsiniz, ödevlerinizi yapabilirsiniz. Hadi başlayalım ikinci dersimizi işlemeye. Konumuz dinin direği namaz. Sevgili arkadaşlar, namaz nedir ve namaz niçin kılınır? Namaz, Kur'an-ı Kerim'deki salat kelimesinin Türkçe karşılığıdır. Salat kelimesi namaz kılmak, dua etmek ve yüceltmek anlamlarında kullanılıyor. Ezanda hayye ale salah diye günde beş vakit minarelerden okunur. Hayye ale salah, hayye ale salah. Salah işte namaz demektir. Haydi namaza, haydi namaza. İnsan namaz kılarken kendisini yaratan, kendisini yaşatan Rabbini anmaktadır. Allah'a olan sevgimizi, saygımızı namaz kılarak gerçekleştiririz. Allah'a dua eder ve yalnızca Allah'a şükrederiz. Kur'an-ı Kerim'in pek çok ayetinde namazın anlamı, namazın önemi bizler için anlatılmaktadır. Son ilahi kitabımız Kur'an-ı Kerim işte bizlere bir mesajdır. O mesajları okuyup, anlayıp hayatımıza uygulamamız gerekiyor. Kur'an-ı Kerim'de Nisa suresinin yüz üçüncü ayetinde Rabbimiz bakın ne buyuruyor? Şüphesiz namaz müminlere vakitleri belirlenmiş bir farzdır. O halde bizler günde beş vakit sabah, öğle, ikindi, akşam ve yatsı namazlarında Rabbimizi anacağız. Rabbimize randevumuzun olduğunu unutmayacağız. Peygamber Efendimiz de dinimizi açıklayan, bizlere öğreten rehberimizdir, örneğimizdir, önderimizdir. Peygamber Efendimiz Es-salatu imadü'd-din, yani namaz dinin direğidir buyurmuştur. Dolayısıyla namaz İslam'ın temel şartlarından beş şartından birisidir. Peki nedir? Namaz çeşitleri nelerdir? Biz bunları şimdi öğreneceğiz. Vakti ve zamanı geldiği zaman inşallah bunları gerçekleştireceğiz. Üç tür namaz vardır. Birincisi farz namazlar, ikincisi vacip namazlar ve üçüncüsü de nafile namazlar. O halde bizler namaz kılarken bu üç namazdan birisini yerine getiriyoruz. Ona göre niyet ediyoruz. Hadi öğrenelim bunlar nelermiş.
Birincisi farz namazlar. Sevgili arkadaşlar, farz namazlar Allah'ımızın kesin olarak yapılmasını emrettiği namazlardır ki iki gruba ayrılmaktadır. Birincisi farz-ı ayın namazlar, ikincisi farz-ı kifaye namazlardır. Bu kelimeleri yeni öğreniyorsunuz. O yüzden altlarını çizebilirsiniz. Defterlerinize not alabilirsiniz. Farz bakın, farz-ı ayın, farz-ı kifaye. Peki nedir farz-ı ayın olan? Bülûğ çağına girmiş, yani ergenlik çağına gelmiş her Müslümanın, kadın erkek her Müslümanın yerine getirmekle yükümlü olduğu namazlardır. Dolayısıyla farz-ı ayın namazlar günde beş vakit namaz, sabah, öğle, ikindi, akşam, yatsı namazlarının farzlarıdır. Ve cuma günleri ise camiye giden kadın ve erkeklerin öğle namazı yerine kıldıkları cuma namazıdır. Bunlar farz namazlardır ve kadın, erkek, ergenlik çağına gelmiş akıllı tüm Müslümanların bunu kılması lazım. Peki kılmazsak ne olur? Borçlu oluruz. Rabbimiz bize emretmiş, biz de yapmamış oluruz. Peki farz-ı aynı öğrendik. Bir de farz-ı kifaye var dedik. Müslümanlar sevgili arkadaşlar cenazelerine hürmet ederler. Yani bu dünya geçicidir, fanidir. Bu dünyada belli bir süre yaşayacağız. Ve ecelimiz geldiği zaman ömrümüz tamamlanacak, ahirete gideceğiz. Dolayısıyla vefat eden Müslümanlar için de bir namaz kılınır. Hem de cemaatle. Diyelim bir köyde, bir ilçede, bir şehirde birisi vefat etti. Onun için sela verilir. Ardından da namazlardan sonra cenaze namazı kılınır. Cenaze namazını herkesin kılması tabii ki iyidir. Ancak bütün köylüyü, bütün şehri toplamak çok zordur. O yüzden nerede bir cenaze varsa, bir grup Müslüman onun cenaze namazını kılarsa diğer Müslümanlardan sorumluluk kalkmaktadır. İşte bu namaza da farz-ı kifaye namaz deniyor. Cenaze namazı farz-ı kifaye. Bir grup insan kıldı, diğerlerinden sorumluluk kalktı. İkinci namazımız sevgili arkadaşlar vacip namazdır. Bakın Müslümanların saf saf secdedeki halleri, Allah'a en yakın olduğumuz an. Vacip namaz ise kulun fiiline bağlı olmayan ve vacip oluşu kulun fiiline bağlı olan şeklinde iki kısma ayrılıyor. Dolayısıyla vacip kabul edilen vitir namazıyla Ramazan ve Kurban Bayramı namazları birinci gruptadır. Yani Li aynihi vacip dediğimiz namazdır. Yatsı namazlarını kılarız. Ardından üç rekatlık vitir namazı kılarız. Bu vaciptir. Bir de Ramazan ve Kurban bayramlarında namaz kılarız. Yine bu da vaciptir. İkinci grupsa yani li gayrihi vacipse bozulan nafile namazın kazasıdır. Diyelim vitir namazı bozuldu ya da bayram namazı bozuldu. Dinen yüklenmiş bir görev olmamakla birlikte bir vesileyle kişinin kendi iradesiyle kılmayı adadığı nezir namazı olarak isimlendirilir. Biz daha çok birinci grubu biliriz. Vitir namazı, kurban ve bayram namazlarını vaktinde kılmak. Üçüncü olarak da nafile namazlar var. Farz veya vacip namazların dışında kalan namazlara da nafile namaz diyoruz. Yani beş vakit namaz, cuma namazı, vitir, bayram ve kurban bayramı namazlarının dışında kalan namazlara da nafile namazlar deniyor. Bu nedenle farz namazlardan önce ve sonra kılınan sünnet namazlar, diyelim sabah namazının iki rekatlık sünneti, öğle namazının dört rekatlık ilk sünneti, iki rekatlık son sünneti gibi, bunlar nafile namazlardır. Peygamber Efendimiz bir hadisinde kişinin kıyamet gününde ilk olarak namazdan hesaba sorulacağı, kişilerin, Müslümanların önce namaz borçlarının sorulacağı, diyelim farzlarında bir eksiklik olması halinde Allah'ın meleklere bunun nafile namazları varsa onlarla eksiklerini tamamlayacağı ifade edilir. O yüzden Müslümanlar Peygamberimiz gibi farz, vacip, sünnet bütün namazları kılmaya özen gösterirler. Peki namaz dinin direği. Namaz Müslümanın boynunun borcu. Ergenlik çağından itibaren akıllı tüm Müslümanlar ölene kadar namazlarını kılmakta yükümlü. Peki namazı kılmak için hangi şartlar lazım? Namaza öncelikle hazırlık şartlarıyla başlayalım. Namaz kılmak için hadesten taharet, necasetten taharet, setri avret, istikbali kıble, vakit ve niyet şeklinde hazırlık şartları vardır. Bu şartlardan herhangi birisi yapılmazsa namaz kılınamaz. Kılınsa bile geçerli olmaz. Peki nedir bu şartlarımız? Şimdi kısa kısa açıklayalım. Hadesten taharet. Taharet temizlik demektir. Hades ise namaz kılacak bir kimsenin gusül abdesti alması gerekiyorsa gusül abdesti alması. Gusül abdesti var da normal abdesti yoksa normal abdesti almasına hadesten taharet denir. Peki gusül abdesti nasıl alınır? Banyoya girdik, duş alıyormuş gibi.
Önce vücudumuzdaki pislikleri temizleyeceğiz varsa, ardından niyet ettim Allah rızası için gusül abdesti almaya diyeceksiniz. Üç defa ağzınıza su vereceksiniz. Üç defa burnunuza, güzelce ağzınızı ve burnunuzu temizledikten sonra tüm vücudunuzu hiç kuru yer kalmayacak şekilde yıkarsanız buna gusül abdesti denir ki her Müslüman duşa girdiğinde, banyoya girdiğinde muhakkak gusül abdesti alması gerekir. Gusül abdestiniz varsa da hangi namazı kılacaksanız abdestiniz yoksa normal abdest alırsınız. Peki necasetten taharet nedir? Hemen ona da değinelim. Gusül abdestini öğrendik. Şimdi abdestin farzları var. Yani abdest alırken yüzümüzü yıkayacağız, kollarımızı dirseklerle beraber yıkayacağız. Başımızın dörtte birini ıslak elimizle meshedeceğiz. Başın üzerine ayaklarımızı da topuklarla beraber yıkayacağız. Abdest alırken de bu kuralları muhakkak yapmamız gerekiyor. Az önce söyledik, boy abdesti için ağzımızı temizleyeceğiz, burnumuzu temizleyeceğiz ve bütün vücudumuzu yıkamış olacağız. Bir de su bulamazsak ya da suyu kullanma imkanımız yoksa toprakla da abdest alabiliyoruz. Toprak veya toprak cinsinden temiz bir yere niyet ettim Allah rızası için teyemmüm abdesti almaya diyorsunuz. Ellerinizi toprağa vurup önce yüzünüzü meshediyorsunuz. Tekrar ellerinizi toprağa vurup sağ ve sol kolunuzu meshediyorsunuz. Buna da teyemmüm abdesti denir. Bunlar farzlardır. Yani boy abdesti alacaksınız, bu üç şartı yerine getireceksiniz. Normal abdest alacaksınız, dört tane şartı var. Teyemmümde de iki tane farz var. Bunlar yaptığınız zaman abdestleriniz kabul olur. Namaza hazırlık şartlardan ikincisi de necasetten taharettir. Tahareti öğrenmiştik, temizlik demekti. Necis ise kötü bir şey demektir, pis bir şey, kirlenmiş demektir. Vücudumuzun, elbisemizin ya da namaz kılınacak yerimizin temiz olmasına necasetten taharet denir. Bakın ekrandaki çocuğumuzun elbiseleri tertemiz, eli yüzü tertemiz. Namaz kılacağı seccadesi de temizse necasetten tahareti gerçekleştirmiş demektir. Ve setri avret. Setr örtmek demektir. Avret ise bakılması yasak olan, gösterilmesi haram olan yerler demektir. Dolayısıyla erkeklerin ve kadınların namaz kılarken vücudunda kapatılması gerekli yerleri örtmeleridir. Kadınlar elleri, yüzleri ve ayakları dışındaki her yerini örtmelidir. Erkekler de namaz kılacak uygun elbiseler giymelidir. İşte buna setr avret denir. Ardından istikbali kıble. Kıbleye yönelmek demektir. Bizim kıblemiz Kabe'dir. Mekke'de bulunan Kabe'dir. Dolayısıyla tüm dünyadaki Müslümanlar namaz kılarken Kabe'ye doğru yönelirler. Ekranda Kabe'yi görüyorsunuz.
Vakit ise dersin başında söylemiştik. Sabah, öğle, ikindi, akşam ve yatsı şeklinde beş vakit namaz vardır. Beş vakit için ezan okunur. Hangi vakit olduğunu günün işte belirli saatlerinde biliriz. Güneş doğmadan önce sabah, güneş tam tepedeyken öğle. Akşamla öğle arasında güneş batımıyla tam tepedeki tam ortaya geldiği zaman işte saat dört civarı nedir? İkindi. Güneş batınca akşam, akşamdan yaklaşık bir saat sonra yatsı ezanı vaktidir. Dolayısıyla biz hangi namazı kılacaksak ona niyet edeceğiz. Diyelim öğleyi kılacağız. Niyet ettim Allah rızası için öğle namazının sünnetini kılmaya. Sabahı kılacağız. Niyet ettim Allah rızası için sabah namazının farzını kılmaya diye niyet ederiz. Çünkü ameller niyete göredir. Demek ki her namazımızı vaktinde kılacağız ve hangi vakti kılıyorsak onun için niyet edeceğiz. Bir de hazırlık şartlarının dışında namazın kılınış şartları vardır. Hadesten taharet, necasetten taharet, setr avret, istikbali kıble, vakit, niyet şartlarını tamamladık. Artık namaza durabiliriz. Buna da kılınış şartları denir. Namaza iftitah tekbiriyle başlanır, kıyamda durulur, kıraat yapılır, rükuya gidilir, secdeye gidilir ve son olarak kade-i ahirede oturulur. Kısa kısa bunları da öğrenelim. Birincisi iftitah tekbiri. Kadınlar ve erkekler ellerinin tersiyle dünyayı ve içindekilerini atarlar. Bak, tekbir elmek, almak için elimizi düşünün. Elimizin tersiyle dünyaya atıyoruz. Allahu Ekber. Erkekler kulaklarının memelerine kadar, kadınlar işte omuzlarının göğüs üzerine kadar ellerini kaldırırlar. Allahu Ekber derler. Allah en büyüktür derler ve ellerini bağlarlar. Kadın ve erkekler farklı şekilde bağlarlar. Sağlığımız yerindeyse ayakta namaz kılarız. İşte buna kıyam denir. Diyelim sağlığımız yerinde değilse oturarak, daha da kötüysek yatarak. Ama bakın mutlaka namaz kılınması gerekiyor. Hasta oldum namaz kılmıyorum denmez. O yüzden sağlıklıyken namazlarımızı muhakkak kılmalıyız. Hastalandığımız zaman da kılmaya gayret etmeliyiz. Kıraat ise Allahu Ekber dedik, ayakta durduk, ellerimizi bağladık. Ayaktayken Kur'an-ı Kerim'den işte Fatiha suresini, Zamm-ı sureyi ya da Kur'an-ı Kerim'den bazı ayetler okumaya kıraat denir. Ekranda bakın kıyam, rüku, secde ve tahiyyat dua kısmını görüyorsunuz. Rüku ise kıyamda Fatiha'yı, Zamm-ı Sure'yi okuduk. Allahu Ekber diyerek ellerimizle diz kapaklarımızı tuttuk. Üç defa Sübhan Rabbiyel Azim dedik. Buna rüku denir. Semiallahu limen hamideh dedik. İçimizden Rabbena lekel hamd diyerek Allahu Ekber der, secdeye gideriz. Secdede ellerimiz, dizlerimiz, alnımız, burnumuz yere, seccadeye değer. Secde iki defa yapılır. Her ikisinde de üçer defa Sübhan Rabbiyel A'la deriz.
İki rekatlık namazdan sonra namaz bittiyse kade-i ahire denir. Üç rekatlık namazdan sonra oturduğumuz zaman kade-i ahire olur. Dört rekatlık namaz bittiğinde dördüncü rekattan sonra oturmaya kade-i ahire denir. Ayrıca her iki rekatta bir oturulur. Orada da tahiyyat duası okunur. Son oturuşa kade-i ahire diyoruz. Namazın sonunda ettehiyyatü, Allahümme salli, Allahümme barik, Rabbena ve Rabbena firli dualarını okur. Sağa sola Selamun Aleyküm ve Rahmetullah diyerek selam vererek namazımızı tamamlarız. Hatırlatmakta fayda gördüğümüz bir durum var. İslam dinine göre günde beş vakit namaz vardır ve İslam dini bu namazları kılmayı emreder. Bu namaz vakitlerini duyurmak için Allahu Ekber, Allahu Ekber diyerek minarelerimizden günde beş defa ezanlar okunur. Ezanla aynı zamanda İslam'ın temel mesajları günde beş kez bize duyurulur. Namazın okunuş, namazın kılınışını, ezanın okunuşunu, ezanda söylenenlerin anlamlarını muhakkak öğrenmeliyiz. Günde beş defa müezzin bizi çağırıyorsa demek ki önemli bir konu var deyip namazımızı kılmalıyız. Yine şunu da hatırlayalım değerli arkadaşlar. Dinimiz birlik, beraberlik ve dayanışmayı tavsiye eder. İslam toplumunun birliği, beraberliği, dayanışması çok önemlidir. Çünkü birlikten kuvvet doğar. O yüzden camilerimizde namazlar cemaatle kılınır ki yirmi yedi derece daha fazla sevabı vardır camilerde cemaatle namaz kılmanın. Aynı zamanda cemaatle namaz kardeşlik ve dayanışma duygularımızı kuvvetlendirir. Cemaatle kılınan namazda namaz kıldıran kişiye imam denir. İmama uyanlara ise cemaat denir. Namaz kıldırmadan farz namazlardan önce müezzinler de kâmet getirir. Peki namazımızı öğrendik. Kılınışını öğrendik. Namaz kılıyoruz. Peki namaz kılmak bize neler kazandırır? Evet. Namaz dinin direğidir dedik. İnsanın Allah ile bağını beş vakit canlı tutar. Düşünsenize telefonunuzla her gün bir arkadaşınızı arasanız, onunla daha samimi olmaz mısınız? Günde beş defa bir arkadaşınızı aradığınızı düşünün, daha daha samimi olmuş olursunuz. İşte namazı diyelim haftada bir kılanlar, cuma namazı kılanlar Allah ile bir defa görüşürler haftada. Her gün beş defa namazını kılanlar Rableriyle beş defa buluşmuş olurlar.
Namaz aynı zamanda zamanımızı iyi kullanmayı öğretir. Günümüzü beş bölüme sabah, öğle, ikindi, akşam ve yatsı diye ayırır ve bizler işlerimizi o aralarda düzenli bir şekilde yapabiliriz. Yine namaz insanın davranışlarında bilinçli olmasını sağlar. Yani ben namaz kılıyorum, Allah'ın emrini yerine getiriyorum. O halde namaz bizi her türlü kötülükten, kötü davranışlardan, kötü sözlerden, kötü huylardan uzaklaştırır. Namaz bizi temizliğe alıştırır. Düşünün, her gün sadece sabah elini yüzünü yıkayan bir kişiyle ya da haftada bir defa elini yüzünü yıkayan bir kişiyle ya da her gün günde beş defa elini, yüzünü, kollarını, ağzını, burnunu, ayaklarını yıkayan kişilerin temiz olması aynı olur mu? O yüzden günde beş defa saydığımız organlarını yıkayan insanların, Müslümanların bedenleri de daha temiz olur. Namaz da aynı zamanda özellikle cemaat ruhu oluşturduğundan dolayı birlikte yaşama ve dayanışma bilincimizi geliştirdiğinden dolayı çok önemlidir. Namaz insanın duygu dünyasını da zenginleştirir. Çünkü kılmış olduğu namaz onu adam eder, cömert eder, ahlaklı eder, saygılı, sevgili eder. Çünkü Allah'ın emrini yerine getiriyor, Allah'ın emirlerini yapmaya daha çok gayret eder ve Rabbi ile buluştuğundan dolayı mutlu, huzurlu olur. Şimdi bir oyun oynayalım. Aşağıdaki kavramları açıklayıp o esnada ne söylendiğini kim söyleyecek şeklinde size bir soru soralım. Hazır mıyız? O zaman başlayalım. Secde. Ne söylenir secdede? Sübhane Rabbiyel Azim. Peki iftitah tekbiri. Allahu Ekber. Namaza başlarken. Başka? Kıyam. Namazda ayakta durmaya sağlıklıysak kıyam denir. Rüku. Fatiha'yı, Zamm-ı Sure'yi okuduk. Ellerimizi diz kapaklarımıza getirip eğildik. Sübhane Rabbiyel Azim deriz. Secdede Sübhane Rabbiyel A'la. Rükuda Sübhane Rabbiyel Azim. Peki kade-i ahire son oturuştur. Orada da Ettehiyyatü, salli barik ve Rabbena dualarını okuruz. Kıraat namazda Fatiha ve Zamm-ı Sure okumaktır. Hadi bir Fatiha okuyalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdines sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağzubi aleyhim velezzâllin. Amin. Bir de Zamm-ı Sure okuyalım. Mesela Kevser Suresi. Bismillahirrahmanirrahim. İnna e'daynâkel kevser fesalli rabbike venhar inne şâneke huvel ebter. Allahu Ekber. Subhan Rabbiyel Azim, Subhan Rabbiyel Azim, Subhan Rabbiyel Azim. Semiallahu limen hamide. Rabbena lekel hamd. Allahu Ekber. Secdeye gittik. Subhan Rabbiyel Ala, Subhan Rabbiyel Ala, Subhan Rabbiyel A'la. Şimdi de Kade-i Ahire'de okuduğumuz tahiyyat duasını ve anlamını öğrenelim. Sevgili arkadaşlar, tahiyyat duası bizim için çok önemlidir. Namaz müminin miracıdır. Peygamber Efendimiz Miraç gecesi Allah'ın huzuruna çıkmıştır ve Rabbim ile selamlaşmıştır. İşte bizler de namazlarımızda günde beş defa miraca çıkıyoruz. Rabbimizle buluşuyoruz. Allahu Ekber diyerek dualar okunur. Allahu Ekber. Ettehiyyatü lillahi ve salavatu ve tayyibat. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatüh. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Peki nasıl ezberleyeceğiz? Burada her bölümü beş defa tekrar edin. Yani Ettehiyyatü lillahi ve salavatu ve tayyibat beş defa. Ardından Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatüh. Ardından Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin. Yine beşer defa okuyoruz. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh. Bu kelime-i şehadettir aynı zamanda. Yine beşer defa okuduktan sonra duamızın tamamını beş defa okuyun. İnşallah ezberleyeceksiniz. Ezberleyemeyenler için e-akademi T V Kur'an ve TECVİD YouTube kanalımız var. Ayrı bir kanalımız. Tamamen Kur'an dersleri veriyoruz orada. O kanalımızı takip ederseniz bu dualarımızı bol bol okuyup tecvidleri öğreniyoruz. Peki anlamı nedir? Dedik ya, Peygamberimizin Rabbi ile buluşması, selamlaşması. Bakın, selam, rahmet ve bütün güzellikler her türlü dil, beden ve mal ile yapılan ibadet Allah'a mahsustur. Buraya kadar olan kısmı Peygamberimiz Miraç'ta Allah'ımıza söylemiştir. Yani Ettehiyyatü lillahi ve salavatu ve tayyibat şeklinde Rabbimize selam vermiştir Peygamberimiz. Allahü Teala da bakın Peygamberimizi nasıl karşılamış. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatüh. Bakın Rabbimiz Peygamberimizi bu şekilde selamlamış. Yani ey peygamber, Allah'ın rahmeti ve bereketleri senin üzerine olsun.
Ardından Peygamberimiz Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihin demiştir. Yani selam bizlere ve Allah'ın salih kullarına olsun diye Rabbimiz de Miraç'ta böyle selamlaşmış. Namaz da zaten Miraç gecesi farz olmuştur. Tüm melekler de bu duruma şahitlik ederek Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü demişlerdir. Yani ben şehadet ederim ki kesinlikle bilirim ki Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur ve şehadet ederim ki Hazreti Muhammed Allah'ın kulu ve Resulüdür. Tahiyyat duamızın okunuşunu ve anlamını muhakkak öğrenelim çünkü namazlarda okuyacağız. Evet sevgili arkadaşlar, Yadep Info sitemize girerek slaytlarımızı tam ekran moduna getirerek inceleyebilirsiniz, okuyabilirsiniz, derslerinize ve sınavlarınıza çalışabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın diyor. Hepinize tüm derslerinize ve sınavlarınızda başarılar diliyoruz. Allah'a emanet olunuz.